Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin on beşinci bölümünde Orijinal Matematik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir dönüşüm geometrisi sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Dik koordinat düzleminde verilen düzgün altıgenin A noktasının ordinatı dört kök üçtür. Düzgün altıgenin y eksenine göre yansıması alınıyor. Elde edilen düzgün altıgen orijin etrafında pozitif yönde doksan derece döndürülüyor. Buna göre son durumda B noktasının koordinatı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi bize B noktasının son durumdaki koordinatını sorduğu için ilk durumdaki koordinatını belirlememiz lazım. E, bunun içine düzgün altıgenin bir iç açısı yüz yirmi derece olduğuna göre ve dış açısı da altmış derece olduğuna göre bu bilgileri kullanmaya çalışacağız. Burası yüz yirmi derece. Daha sonra A noktasından bu köşegeni çizerseniz e, düzgün altıgende burası buraya dik geleceği için gördüğünüz gibi burası A noktasının ordinatına eşittir. Yani burası dört kök üç olduğu için e, buradaki yüksekliğimiz de yine dört kök üç olur. E, zaten açıları yazmaya devam ederseniz düzgün altıgende bütün kenarlar eşit olduğu için şu içerideki açılara da gördüğünüz gibi otuzar derece kalmış oluyor. Yani otuz otuz yüz yirmi üçgeni oluştu. otuz otuz yüz yirmi üçgenine göre yüz yirminin karşısı dört kök üç ise kenarlar gördüğünüz gibi dört dört olmuş oluyor. E buraya da gördüğünüz gibi düzgün altıgenin bir dış açısı altmış derece olduğu için zaten altmıştır orası. E burada da otuz altmış doksan üçgeni oluştu. otuz altmış doksan üçgenine göre devam edersek doksanın karşısı dört, otuzun karşısı iki, altmışın karşısı da gördüğünüz gibi iki kök üç olmuş oluyor. E bize B noktasının koordinatı lazım olduğu için B noktasından buraya bir tane dikme çiziyorum. E bu dikmenin ayağı da burası örneğin H noktası olsun. E B H dikmesi de gördüğünüz gibi düzgün altıgenin kenarı dört olduğu için burası da dörttür. E düzgün altıgenin bir dış açısı altmış derece olduğuna göre doksanın karşısı dört olduğu için otuzun karşısı yine iki. E burası da gördüğünüz gibi iki kök üç olmuş oldu. Yani düzgün altıgenin gördüğünüz gibi apsisi toplamda sekiz birim, ordinat da iki kök üç olduğu için burası sekiz virgül iki kök üç olmuş oldu. Şimdi bunu bulduktan sonra bize önce y eksenine göre yansımasını alalım demiş. O yüzden biz B noktasını almamız yeterli burada. B noktasının son durumunu sorduğu için e, B noktasının y eksenine göre yansımasını alırken x ekseninin yani x'in apsisi değişir. O yüzden B noktasının apsisi gördüğünüz gibi eksi sekiz virgül iki kök üç olmuş oldu. E son durumda da bu B noktasının son halinde e, orijin etrafında pozitif yönde doksan derece döndürmemizi istemiş. E, pozitif yöne doksan derece döndürmek demek şu şekilde oluyor. Saat yönünün tersi olmuş oluyor. E, saat yönünün tersine doksan derece dönerken de ok yönünde bu sağdan sola doğru gördüğünüz gibi işaret değişiyor. Yani kısa yolunda. O yüzden B iki üssü gördüğünüz gibi eksi iki kök üç virgül eksi sekiz olmuş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği gelir. Tabi biz bu soruyu çizerek de yani simetrileri ve e, orijine göre döndürmeleri çizerek de yapabilirdik. Yani B noktasının buraya göre yansımasını alıp daha sonra bulduğumuz noktayı orijinle birleştirip saat yönünün tersine doksan derece döndürerek de otuz altmış doksan üçgeninin bilgilerini kullanarak da yine aynı sonuca ulaşabilirdik. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.